Herkese merhaba, Hardcore serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Anlatmam gereken o kadar çok şey var ki hepsini not aldım. Hemen ilkiyle başlayalım. Öncelikle yorumlarınız çok güzeldi. Hepsini tek tek okudum ve inanılmaz tepkiler aldım. Gerçekten desteğiniz beni çok mutlu etti. Ve bütün tavsiyelerinizi de okudum. Şimdi bu bölümde çoğunu gerçekleştireceğiz. Bölüme geçmeden önce hatırlatmak istediğim birkaç şey var. Öncelikle artık gördüğünüz gibi 1.21.11 sürümündeyiz. Haritayı güncelledim. Güncellerken bir iki küçük hatayla da karşılaştım. Onları da size anlatacağım. Açıklama kısmında texture pack ve modlarımı bulabilirsiniz. Oyun içerisinde birkaç mod kullanıyorum. Onları da size şöyle ufaktan göstereyim. Bir farklı texture pack kullanıyorum. Birincisi benim kendi hazırladığım texture pack. İkincisi de Fresh Animations adında bir paket. Bu ikisini beraber şu şekilde yaptığımız zaman kullanabiliyoruz. Ve oyun gerçekten çok daha tatlı bir hal aldı. Şimdi birazdan göstereceğim. İkinci olarak böyle seed'imizi bırakıyorum. Açıklama kısmında zaten seed'in tam halini de görebilirsiniz. Ve şu anda geçen bölüm yaptığımız büyü yerindeyim. Bölüm arasında çok bir şey yapmadım. Ufak tefek sıkıcı işleri yaptım. Hadi size neler yaptığımı bir göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü kovan topladım. Bunları bizim spawn noktamızda bir çiçek biyomu vardı. Oradan topladım. Bunlar pek de önemli bir şey değil. Zaten bütün ekipmanlarımızda ipeksi var. Şöyle şurada da göstereyim. Bölüm arasında biraz ben bunlardan kastım. Çok basit bir şekilde topladım. Bunun mantığı ne? Aşağılarına kamp ateşi bırakıyorum. Arılar, küçük arılar araya girip ölmesin diye de tuzak kapısıyla kapatıyorum. Böylelikle buradan hem petek hem de bal kasmış oluyorum. Şöyle göstereyim, bayağı da bir birikmiş oldu. Aslında bu kadarı bize bir süre için yeterli. Şunları bir buradan toparlayalım. Bunları eve bıraktım. Şimdi göstermem gereken bir iki değişiklik daha var. Bütün hayvanları şuraya topladım. Ön taraftan getirip şöyle onlara küçük bir alan yaptım. Bizim oyun Molly ve Dolly'yi de buraya bıraktım. Hepsi şu an animasyonlu. Çok garip görünüyorlar. <laughs> Ve tabii ki buradan hırlamalardan duymuşsunuzdur. 3 tane de zombi yakaladım. Bunlar bize lazım olacak ilerleyen bölümlerde. Ve şuradaki kamp alanımıza 2 tane vagon attım. Böyle artık geçip oturabiliyoruz. Çok da tatlı görünüyor. Bunu belki ilerleyen bölümlerde misafirimiz olabilir diye şöyle bir yer ayırdım. Ve bu gördüğünüz koca alana hepsine kemik tozu bastım. Çıkan çiçekleri falan topladım. Aslında bunu replay kaydı aldım ama replay kaydı yanlışlıkla sildim. Topraklarla düzenleyip her yeri çimenlendirdim. Hem daha az mob spawn oluyor hem de daha güzel görünüyor. Şu kısmı da gördüğünüz gibi toprakla doldurdum ama toprağım bitti. Birazcık daha topladım, evde var. Belki şu kısmı tamamlarız. Buraya da kemik tozum yetmedi maalesef. Çiçekler falan da hepsi burada. Belki kullanırız diye atmadım ya da kemik tozuna çevirmedim. Aynı zamanda şöyle geldiğimiz zaman buradaki alanı da şöyle doldurmak istedim. O yüzden hizamı belirledim bölüm arasında. Şimdi birazdan burayı da dolduracağız. Ve göstermem gereken en büyük değişikliklerden biri şurası. Artık gördüğünüz gibi bizim maden alanı böyle. Haritayı silerken bu kısmı da silmişim. Bunu düzeltiriz, bu kolay. Hatta onunla ilgili planlarım bile var. Şöyle bir yukarı gidelim. Şuradaki cevher sandığımızdan şöyle sadece bir tane elmas bırakıp Bunları alalım. Bunu da alalım. Bakırları o madenden toplamadım ama iki tek de bakır alalım. Ve geriye bir tek redstone kalıyor. Redstone'u bayağı bir alacağım. Şimdi bunları niye aldım? Şöyle göstereyim. Çoğunuz bu hareketimi saçma da bulabilir ama yine de yapacağım. Şöyle maden kısmını replay'e almamıştım diye tepkiler gelmişti. Ben de şöyle bir karar verdim. Şu önümüzde gördüğünüz madenleri şöyle yakıyorum. Yeni maden yerini açıp replay kaydını alacağım. 4-5 saatlik bir maden daha yapacağım. Oradan bulduklarımı da size tekrardan gösteririm zaten. Hem de bazılarımızın içi rahat etmiş olur. Evet, gerek var mıydı böyle bir şeye? Gerek yoktu ama yine de benim için de bir challenge olmuş olur. Ve bakın animasyondan böyle köpek uzanıyor falan. Çok güzel ya. Ben bu animasyon moduna bayıldım. Son küçücük bir şey söyleyeceğim ve bu beni üzen bir şey oldu. Bizim şurada ilk altın zırhımız vardı ve o kaybolmuş. <laughs> İnanılmaz bir şekilde şu an ortalıkta yok. Böyle bakıyorum bir yere koydum mu diye. Hayır. Muhtemelen yıldırım falan mı çarptı artık ne olduysa bu buradan silinmiş. Çok garip bir şekilde. Şunu da şöyle tamamlamayı düşünüyorum. Evden biraz odun getireyim. Şöyle bir altın zırh yaptım. Onu da buraya asacağım. Yani ilkinin yerini tutmaz ama olsun. Bu arada buna demesini daha sonra basacağım. Şu an elimde elmas yok bildiğiniz gibi. Böyle buradan da buna enerji verirsek aynı şekilde buradan da buna verelim. Ve tamamdır. Artık altın zırhımız şöyle burada duruyor. Çok daha iyi oldu. Çok daha güzel göründü. Ama dediğim gibi keşke en başta ilkini kaybetmeseydik. O da pek önemli değil zaten. Ve gelelim en önemli kısma. Şöyle gördüğünüz gibi isim etiketleri yaptım ve birçoğunuzun önerdiği isimleri yaptım. Şimdi en baştan şöyle alıp başlayalım. Öncelikle şuradaki kediye ben kendim isim buldum. Bunu Betty yaptım. Şöyle artık onun adı Betty. Şu üsttekini de Letty yapmıştım zaten. İkisi en sevdiğim kedi olduğu için onları ben isimlendirmek istedim. Sonra şu dışarıdaki kedinin adına Mıncır ismini bırakmak istedim. Şuradaki köpeğime Korsan ismini öneren arkadaş olmuştu. Onu da Korsan yaptım. Hatırlarsanız maden alanımızda bir kedi vardı. Onun da adını Nanami koydum. Bunu da yine yorumlarda önermişsiniz. Ve şuradaki bakır golemin adını Özcan koydum. Bu bizim ilk bakır golemimiz değil. Bu ikinci olanı. Bunun adı Özcan olsun. Bir tane arkadaşımız ısrar etmişti. Onun için koydum. Abi kara kedinin adını Çakır koyar mısın diye bir arkadaş yorum atmıştı. Tabii ki neden olmasın. Son olarak bir isim kaldı. O da bizim buradaki bakır golemimiz. Bunu farklı bir şekilde isimlendireceğim. Şöyle bakır golemi elinize aldığınız zaman oksitlenmiş halde buna buradan isim verebiliyorsunuz. Ve bunun ismi de Odin olacak. Ve bunu da maden alanımızın önüne getiriyorum ve dediğim gibi buna isim verdikten sonra canlandıracağız demiştik. Şöyle artık Odin bizlerle tekrar beraber. Bir de bunu bal mumlayalım. Onun için de bir petek getireyim. Ve artık Odin hep bizlerle birlikte. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Artık o panda yok. Şurada gördüğünüz panda yok. Gerçekten çok rahatsız oluyordu insanlar ondan. O artık tamamen kaldırılmış durumda. Bence böyle oyun zevki daha güzel oldu. Hem de siz de çok istiyordunuz zaten. Şimdi biz niye bir tane elmas bırakıp diğerlerini yaktık? Çünkü bununla yeni gelen eşyalardan birini yapacağız. O da mızrak. Elmas mızrak. Netherite bulduğumuz zaman bunu da yükseltiriz. Şöyle bunu muhtemelen bir sürü kişi tanıtmıştır size. Benim artık tanıtmama gerek yok. Sadece şöyle bir deneyelim. Ha, bu yakından olmuyordu.
Evet, bayağı bir güçlü. Buna bir de büyülerini falan tamamladık mı bu çok güzel bir silah olacak. Bir süre kılıçla oynamayı düşünmüyorum. Bununla oynayacağım. Bakalım. Hatta şöyle kılıcımı da buraya bırakayım. Bir süre dediğim gibi mızrakla takılacağız. Onun dışında bugün neler yapacağız onu size söyleyeyim. Bugün normal basit bir köylü farmı yapacağız. Ve o köylü farmının üstüne tabii ki bir build tasarladım. Onu da getireceğiz. Ekstra olarak karlı biyomu bulacağız ve karlı biyoma portal açacağız. Ben normalde köylüleri şurada köyden hemen getirip rahat bir köylü farmı yapabilirdim. Ama ben köylü farmındaki köylülerin, yani çoğalacak yeni köylülerin karlı biyomdan olmasını istiyorum. Onları buraya getirip çoğaltırsak %50 ihtimalle karlı, %50 ihtimalle normal köylüler çıkıyor. Biz karlı köylüleri kullanacağız. Ve Nether portalımın oraya geldim. Portal için de tepki gösteren arkadaş olmuştu. Bayağı bir beğenmişsiniz. Teşekkür ederim onun için. Şu portalın arka yan tarafına demişti arkadaş. Şu taraf mı bu taraf mı bilmiyorum ama herhalde bu taraf olur. Şu yan tarafına bir balıkçı evi yapmamı istemişti. Şurası biraz uzak kalıyor ve buraya patikayı çekmek biraz saçma duracağı için bir balıkçı evi tasarladım ve onu da şuraya yapacağım. Tam şuraya güzel bir balıkçı evi düşünüyorum. Bakalım aklımdaki şeyleri geçirebilirsem buraya çok güzel olacak. Baskın farmımızı buraya geldim. Burada da böyle bir değişiklik yaptık. Üst taraf falan kapatıp güvenli hale getirdim. Buraya da bir büyü masası attım. Arada bir büyü deneriz buna. Etkinlik 4. Belki 30 olursak deneyebiliriz. Buraya niye geldim? Çünkü ben burayı da sildim. Yani keşfettiğim birçok yeri tekrardan silip yeni sürüme öyle geçmek istedim. Bildiğiniz gibi öyle yaparsak hatalar daha çok azalıyor. Ve suyun altına indiğimizde şurada gördüğünüz gibi yeni canlılarımız var. Evet, bunları sadece kirpi balığıyla besleyebiliyoruz. Ve bunun için birazdan balık farmı yapacağız. Hatta belki evimizin oralara da getirebiliriz bu canlılardan. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Şimdi biz yavaştan malzeme toplama işlemine geçelim. Malzeme toplama işlemi tamam. Şöyle size de göstereyim. Bunlar yapının hem build'in hem farmın toplam malzemeleri. Şu kadarı da burada var. Burası da çöp sandığımız. Şurada bir zombi atımız var artık. Üzerinde mızrak tutmuş bir zombi saldırdı. Onu öldürünce böyle aldım ama animasyon modunda biraz bug'lı görünüyor maalesef. Bu da burada kalsın. Artık bir zombi atımız da var. Ve mızrak büyüsü çok kötü arkadaşlar. O yüzden onu geri bıraktım. Kılıcımı aldım. Farm yaparken bizi rahatsız etmesinler diye. Şimdi farma başlamadan önce şuradaki topraklarımı alayım. Evet, şuradaki ve şuradaki boşlukları doldurayım. Muhtemelen ikisine yetmez. Ne kadar yettiyse artık. Hemen onu yapıp farmımıza başlayalım. Ve her iki alanı da kısa bir sürede doldurmayı başardım. Şimdi hemen farma başlayalım. Bize belirli bir alan lazım ve o alanı da şuraya yapacağım. Böyle farmı burada olacak. Evet, 11'e 10'luk şöyle bir alan açtıktan sonra ileriye 5 blok daha gidiyoruz. Sonrasında şu diğer uca geldim. Buradan da 5 blok ileri gidiyoruz ve buraları çapraz bir şekilde birleştiriyoruz. Hizaları tekrardan veriyorum. 11, şöyle 6, bu şekilde aşağıya doğru 5. Burası 10, 3 ve 3. Hemen buraları bir açalım. Evet, şimdi bu alanı 3 blok daha aşağı indireceğiz.
Ve evet, toplamda şöyle bir alanımız oluyor. Şimdi bize gereken burada kayrak taşları. Kayrak taşı tuğlası daha doğrusu. Bunu şöyle bu alanın etrafını kavrayacak şekilde 3 blok yükseklikte dolduruyoruz. Evet, doldurduktan sonra tam şu hizadan karşı tarafı da dolduruyoruz. Şu alanı buraya bağladıktan sonra şu kısmı da tek blok kalacak şekilde şöyle ayarlıyoruz. Sonra aşağı inelim. Şu kısmı şu şekilde açtım. Burası için gereken tüm malzemeleri getirdim. Şu iki yana gübre varillerini bırakıyoruz. Şu kısımlara yatak bırakıyoruz. Şu iki kısmı blokla kapatabiliriz. Şöyle destek bloğu bırakıp şu üst kısma bir tane tuzak kapısı bıraktım. Sonra şuradan alt kısma geçelim. Şuraya bir meşale bırakıp şu iki toprak kalan kısmı da şöyle değiştiriyorum. Hatta 3. Sonra şu tarafa bakacak şekilde bir tane tuzak kapısı ve buradan aşağıya 3 blok kadar iniyorum. Şimdi burada önemli olan nokta şu tarafa doğru. Şurada bıraktığımız boşluğa doğru bir hat çekeceğiz. O yüzden bu tarafa doğru ilerliyorum. Yanılmıyorsam şurada bir yerde olacak. Evet. Tam 4 blok ilerleyip bir bloka böyle gelince buraya denk geliyor. Şimdi bu kısımdayız. Bu kısımda tam şu birinci blok değil, ikincisine bir tane tabela bırakıyoruz. Şuraya da bir su bırakıyoruz. Bu su akıntısı düşen küçük köylüleri buraya getirecek. Şimdi buradan bir su daha alacağım ve onu da şuraya dolduracağım. Şu üst kısma. Buranın mantığı ne? Küçük köylüler buradan büyüdükten sonra kafaları iki bloktan birazcık fazla olduğu için şu suya takılıp yukarıya kadar çıkacaklar. Bu suyun sınırsız olmasına gerek yok. Bu şekilde işimizi görecektir. Şimdi birer kova suya da ihtiyacımız var. Evet, aldığımız bir kova suyu tam merkeze gelecek şekilde yerleştirirsek bu bizim için yeterli olur. Şimdi Ender chest'imden çapamı alıyorum ve bu gördüğümüz bütün alanı çapalıyoruz. Ve buraya da havuç getirmiştim. Onlardan biraz ekeceğim. Normalde bunları büyütmemize gerek yok ama ben yine de büyüteceğim. Hem gelen köylüler için direkt öğün atmış oluruz. Onlar da hızlı bir şekilde çoğalırlar. Evet, bura tamam. Son olarak şöyle köşelere birer tane meşale bırakmamız yeterli olacaktır. Aydınlık olursa daha güzel olur. Şimdi tam şu noktadan yukarıya çıkacağım ve şu alanı belirtmek için şu şekilde bir üst katmana da kayrak taşı bıraktım. Şimdi bu iç kısımda kayrak taşı olan yerlerin üzerini şu şekilde yarım basamaklarla kapatıyorum. Şu yatakların olduğu kısmı doldurmuyorum çünkü köylülerin yataktan 2 blok yukarıda olması lazım. Bunu bıraksam bile 2 blok olacak, yine de garanti olsun diye bırakmayacağım. Yani şu şekilde yapmamız yeterlidir. Ve farmın şu geriye kalan üst kısımlarını tekrardan çimen doldurabiliriz. Aynı şekilde şu yatak kısmını da kapatabiliriz. Evet, şimdi geriye bir tek köylüler kaldı. Köylüleri getirip bu build'i öyle yapacağım. Çünkü biz bu build'i yaparken bir yandan da köylüler çoğalmış olacak. Ve bu arada size göstermeyi unuttum. Şöyle envanterimde Ender Chest'ler yaptım. Şu Ender Chest'lerin üzerinde şöyle yüklediğim modlardan biri sayesinde sol taraftaki shift tuşuna basarsak içinde neler olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda sol taraftaki alt ve shift tuşlarını aynı anda basarsak bunların kaç stack olduğunu da gösteriyor. Bu çok güzel bir özellik ya, ben çok beğendim. Shulker kutularında falan da öyle. Biz başka bir serverda onu denedik. Çok güzel, çok işe yarar bir mod. Ayrıca oyunu da o kadar etkilemiyor. Eve geldim. Ender Chest'imde keşif kitabım olacaktı. Böyle şurada bir kış köyümüz var. Biz buraya gidip oradan iki tane köylü getirelim. Koordinatları 8'e böldüğümde 93'e eksi 594 koordinatlarını gösteriyor. Ben hemen buranın bir yolunu çekeyim. Evet dostlar, yolu tamamladım. Portalı henüz açmadım. Buraya geri geldim çünkü tekne almayı unutmuştum. Ve bum. Bir de o kadar yolu yanlış yere açıyormuşuz. Evet, tam da istediğim görüntü. Bir de kar yağıyor. Çok güzel oldu. Şuradan iki tane köylüyü hemen götürelim. Otur bakayım. İlk köylüyü buraya getirdim. İkincisi de şurada. Hemen onu da getireyim. İkisini tek bir tekneye bindirmeyi düşünüyorum. Daha kolay olur. İki tekne Nether'da bize sıkıntı yaşatabilir. Onu da şuraya bindirsem. Bin bakalım. Tamamdır. Şimdi bu iki arkadaşımızı buradan götürelim. Ve geçtiler. Biz de geçelim. Ve tamamdır. Hadi gidelim. Evet, yolda misafirlerimiz var. Ve burası da sizin yeni eviniz. Ve direkt tekneyi düşürdüm. Böyle F3P yapıyorum. Şuradaki tekneyi kırıyorum. Evet, bunlar çalışmaya devam ediyor. Şöyle biraz daha kemik tozuyla bunları büyüteceğim. Zaten topluyorlar. Şimdi onlara biraz daha uç atacağım. Ve artık onlar burada kendi kendilerine çoğalacak. Şimdi şuraya 4 bloğumu da koyup burayı kapatıyorum. Ve evet, artık köylü farmımız tamam. O zaman uzatmadan hadi build'ine geçelim. İşte bizim köylü farmımız ve köylü kulemiz. Çok güzel oldu ya. Beklediğimden daha iyi bir görüntüye sahip. Build anlamında da çalışma anlamında da çok iyi görünüyor. Şöyle size ta şu en baştan göstereyim. Şu köprüyü değiştirdim. Köprü olduğu belli olsun diye. Şu yolla birebir aynıydı. Ben de köprü görünümü vermek için bunu yaptım. Şuraya bir harita atacağız. Yolu ikiye ayırdım. İşte buradan diğer yerlere gidecek. Bu bizim köylü kulemiz. Size nasıl çalışıyor onu bir göstereyim. Bu arada duymuşsunuzdur zombi sesinden. Buraların hepsi şu anda zombi köylü. Sebebini anlatayım. Şurada bu yapraklar üst üsteydi. Şurada bir merdiven gibi boşluk vardı. Zombinin biri buradan böyle atlayıp gelip buradakileri çevirmiş. Ve şuradan şöyle bir gidiş yolu yapalım. Bakın aşağıda köylüler hala gelmeye devam ediyor. Böyle yukarıya doğru geliyorlar ve buradan aşağıya düşüyorlar. Ve burada da böyle bir mekanizma yaptım. Şimdi normalde köylüler oradan düşünce canları azalıyor. Şurada bir fırlatıcı var. Şu zombiler izin verirse. Şurada bir su kovası var. Şuradaki düğmeye basınca hem aynı anda buradan vagon çıkıyor hem de oradaki fırlatıcı tetikleniyor. Buradan su köylüleri köşeye doğru getiriyor. Ve buradan vagon kapıp bizim için dışarıya çıkarıyor. Biz de buradan istediğimiz yere yönlendirebiliyoruz. Evet, şimdi uzatmadan şu haritamızı halledelim. Hemen arkasından da balıkçı evine geçelim. Tamamdır. Artık evimizin burada haritamız da var. Bu haritada bulunan yerlere isimler de vereceğiz. Şimdilik bu kadar. Gayet güzel. Onun dışında her şey süper. Ve bu da tamamdır. Şimdi dediğim gibi şu üst kısmı bir düzenleyelim. Bir daha içeri hiçbir şey geçemesin. Evet, böyle daha güzel oldu.
Birazcık çirkin görünüyor olabilir ama olsun. Aslında şöyle bir görünüm de verebiliriz. Aklıma şu an geldi. Hemen eve gideyim. Evet, böyle çok daha iyi ve güvenli oldu. Buraya da bir tane custom ağaç yaptım. Şunun şu yaprakları falan biraz abartılı oldu ama olsun. Böyle ara ara azaltabiliriz. Evet dostlar, yağmur yağıyor ve evimizin arka kısmındayım. Buraya dediğim o balıkçı evini yapacağım. Malzemeleri toparladım, hemen size de göstereyim. Bunlar tabii ki fazla fazla, her zaman fazla topluyorum. Onun dışında şuradaki ağacı da buradan kaldırdım. Bu yolu oraya bağlayacağım balıkçı evine ve şuralara da bir şeyler yapmak istediğimden ağacı muhtemelen şuraya falan alacağım. Tam şu noktalara. Bir de bir köylü farmımızı kontrol edelim. Şu anda kaç köylü var ve biz o işlemi yapana kadar kaç tane daha gelir ona göre bakarız. Verimini ölçeriz. Neyse, uzatmadan hemen başlayalım yapımıza. Sonunda bitti. Şöyle size göstereyim hemen. Şuraya bir tabela ekledim ve bizim muhteşem balıkçı evimiz. Çok güzel oldu ya bence. Çok beğendim. Şöyle bir girişi var. İçeri girince şöyle bir alan karşılıyor bizi. Ön tarafta böyle bir balkon gibi bir yer var. Buraya da vagon atabilirim bu arada oturmak için. Buradan bizim köyün manzarası var. Şu karşı portalı belki aktifleştiririz. Onun manzarası var. Şuradan aşağı inip böyle suya kadar ulaşıyoruz. Buraya da küçük iki tane tekne modeli yapabiliriz. Belki bölüm arasında yaparım. Buradan şöyle yukarı çıkıyoruz ve burada balık farmı var. Basit bir balık farmı. Bize sadece balık verse yeterli. Bölüm arasında bayağı bir AFK bırakırım ve şuradaki tuzak kapısını açınca şöyle bir depolama karşılıyor bizi. Şuradan bayağı bir hunilerle aşağı indirdim ve depolamayı bağladım. Burası da böyle oldu. Aşağıyı da full bakır ızgara kapladım. Şuradan da balıkçı evinin yanından çıkabiliyoruz. Buraya da tekne falan ekleriz. Evet, bence gayet güzel oldu ve beni çok yordu. Şimdi bu süre zarfında bakalım ne kadar köylü birikmiş. Tahmini bir saat vardır bununla uğraşıyordum. Belki bir saat bile yoktur. Ve evet, çok iyi köylüler ve diğerleri muhteşem. Farm güzel çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoları kaçırmamak için abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve benim için en önemlisi olan yorumlarınız. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Tavsiyeleriniz olur, önermek istediğiniz başka bir şey olur. Mutlaka yorumlara yazın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.